Herkese merhaba sevgili ve değerli izleyicilerim, kanalımda hoş bulduk. Bugün sizlerle birlikte Kalp Yarası dizisinin Ferit'i Gökhan Alkan, Üç Kuruş dizisinin başrol oyuncusu Nesrin Cavadzade ile yaşadığı aşkla gündemden düşmüyor. Gökhan Alkan'ın aşk açıklaması dikkat çekti. Kalp Yarası adlı dizide Ferit karakterini canlandıran Gökhan Alkan, gerçek hayatta meslektaşı Nesrin Cavadzade ile aşk yaşıyor. Aşk her zaman kazanır. Gökhan Alkan gerçek aşk tüm çatışmaların üstünden gelebilir mi sorusuna eğer çatışmaların üzerinden gelmiyorsa gerçek değildir zaten. Ünlü oyuncu kendisini inşa etme yolunda dönüm noktasında da aşk yaşadığı olduğunu belirtti. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle.